Başlamadı herhalde. Selamun aleyküm aleyküm selam. Bugün sizlerle birlikte Roblox Obby parkur oynayacağız. 625 parkurluk. Açıldı yoksa? Ha, açılmış okey. Arkadaşlar birazcık oynadım ben 491'e kadar. Burada zorlandım. Ama Ömer zorlanır mı? Hayır. Hayır. Ah! Arkadaşlar telif gelebilir, bir dakika. Kapattım sesini arkadaşlar. Şöyle kapatayım sesini. Belki telif falan gelir. Hadi atlayabilirsin Ömer. Lan. Tüh be. Tüh be. Neyse. Hadi. Arkadaşlar burayı bir geçebilirsem inşallah. Oh be, sonunda geçtim. Arkadaşlar bunu ben bir kere daha oynamıştım. Bu yenilenmiş bu oyun. Ben de yine oynayayım başlayayım dedim. Aslında bu 500 parkurluktu. 125 parkur daha eklemişler. Yani 500'de bitiyordu. Buraları hatırlıyorum. Zor geliyordu bize. Ama şu an çok kolay geliyor niyeyse. Çok easy geçiyorum yani. Bayağı kolay yani. Bayağı kolay geçiyorum hem de. Oha, değdi zannettim. Lan değmiş zaten. Hadi. Ömer. Yarışmacımız Yaşar gidiyor. Geçebilecek mi? Geçti. Evet lan. Oğlum ya. Hadi. Oha. Oha şuna bak. Lan. <laughs> O döndü. Ondan sonra geberdi. Öyle. Heh. Tamamdır. Lan. Bu ne abi? Geç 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 geç. Lan ne abi? Bismillah. Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Buraya. Yuh. Yani. Bu ne oğlum? Hadi geçer Ömer ya. Ömer geçer. Burası kolay abi. Ben buradan bir tane daha geçmiştim. Bir dakika. Heh. Şuradan geçeyim. Çekil bakalım. Çocuk adam. Geçtik. Arkadaşlar bu hafta her gün video gelecek. Yani tatil bitmeden.
Lan oha ya, çok zor. Abi ya. Vay. Vay. Hadi. Lan. Hayda. Abi arkadaşlar ben şuraya geçince söyleyeyim ben. Arkadaşlar kapattıktan sonra direkt geçtim. Lan. Aha arkadaşlar ilk başlangıç yere geldim. Hadi başlangıçta oynayalım. Düşünsene arkadaşlar. Hiç ölmeden gidiyorum o şey yerimize. Neyse öleyim de. Tamam. Hadi. Hadi be. Hadi. Hadi. Hadi be. Burada lazer yok. Bismillah. Aa! Lan yine aynı yere geldim. Ya yeter. Buradan. Ya oğlum ne alaka? Lan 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 la. Boş. Oh. Bakın burası bayağı kolay. Burası çok zor harbiden ha. Aynen. Dalga geçiyorum tabii ki arkadaşlar, kolay. Şuradan gideyim bir de. <laughs> Yıkılıyordum lan. Ah! Ölüyorum. Öleceğim, öleceğim. Buradan geçtim. Burada benim taktiğim var. Taktik yok. Taktik maktik yok. Pembe. Beyaz. Ya. Mavi. Pembe. Turuncu. Okey. Burası kırılıyor. Burası kolay. Çok kolay hem de. Arkadaşlar videomuz 10 dakikalık falan olacak. Niye derseniz kayıt yerim yok. Galeriden bir şeyler siliyorum. Yani arkadaşlar artık silmekten 5 tane fotoğrafım var. Bir tane de videom var. O da 2 dakikalık zaten. Ama yine 15 dakikalık ben yaparım büyük ihtimal. Bu gece saat 6'da gelecek video.
Tabi siz bilmiyorsunuz şu an. Lan. Lan sarı şey geliyor. Yo biz gidiyoruz. Geçtim. Hadi geçersin be Murat. Ne Murat oğlum? Ömer benim adım oğlum. Karadenizli Ömer. Şaka yaptım. <laughs> Karadenizli değilim tabii ki. Urfa. Urfa'da değil. Oha! Orası nasıl kırıldı öyle? Bir dakika. Orada hızlı geçmemiz gerekiyor. Of. Üh. İyi geçtik ya. Kolay lan burası. Neyi zor buranın? Bir dakika. Bir dakika. Buradan geçiyor mu? Geçiyor. O zaman zormuş. <laughs> Tabii Ömer için zor değildir oğlum. Ben niye oğlum oğlum diye konuşup duruyorum? Arkadaşlar yarın devam edeceğiz bu parkura. Hiç oynamayacağım bugün. Bu videodan sonra hiç oynamayacağım arkadaşlar. Yarın sizinle birlikte devam ederiz. Cuma günü de arkadaşlar car parking atarım. Perşembe yani yarın da bu oyunu oynarız. Parkur. Bugün de işte parkur atıyorum. Parking diyecektim. Parkur atıyorum diyeceğim. Parkur. Bugün de parkur. Hadi be. Hadi. Hadi abi. Abi. Ama bunlar yok olmasın ya, göremiyorum. Heh lan. Tövbe estağfurullah. Dur kaybolun siz. Ondan sonra gelin. Kaybol. Kaybol lan. Bir dakika. Tekrar gelsin abi. Bir dakika sabırlıyım ben. Oh! Geçtim. Tamam buraya da geçtik. Oha! Kırılıyor lan burası. Heh tamam. Şurası kırılıyor muymuş? Kırılıyormuş. Lan. <laughs> Oğlum bir ölemedim.
Bitiyor, geçtim. Hop şöyle şurası atla atla hop. Cumbulops. Tamam. Buraya da geçtik arkadaşlar. Lan. <laughs> Telif gelecek. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lan. Oha, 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 oha. Of, nasıl geçtim oradan? İnşallah. Burada yürüyeceksin. <laughs> Lan. <laughs> Görmedim. Yemin ederim görmedim ya. Görmedim. Bu ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Aha! Öldüm la. Of. Kırılıyor bir de bunlar. Geçtim. Burada da yürüyeceğiz herhalde. Üf. Burada yürüyeceksin. Yürüyeceğiz. Ya o mavi görmüyorum işte. Dur bir dakika. Promote 0 100 hatta. Promote 100. 1000 hatta. %1000. Lan. Bir dakika, o grili siyahlı şeyleri değmeyeceğiz mi? Ben de kolay zannediyorum. Zaten kolay. Lan! At kafası. Ne at kafası? At kafasını seviyor musunuz? Eskiden çok severdim. Rahmetli öldü. Şaka şaka. <laughs> Ölmemiştir. Ölmüş müdür ki? Neyse, at kafası buradan selamlar. İzliyorsan videoyu. Lan. At kafasını etiketleyin de görsün videoyu. At kafası abi. Video at video. <laughs> At kafası. Neyse lan. Reklam yapıyormuş gibi oldu. Harbi reklam yapıyor. Adam ne güzel video çekiyor. Enes Batur. <laughs> O videosuna çok gülüyorum ben. Shorts. At kafası, at kafası, at kafası. Ah. At kafası. Baksın şimdi size bir şey yapacağım. At kafası, at kafası. Enes Batur. Geberdim. Enes Batur diyen geberiyor. Geberiz, geberiz. Bu ne? O ağzına giriyorum. <laughs> Abi o ağzındaki mavi şeyler ne ya bunlar? Lan. Niye öldüm ben şimdi?
Oha ya. Her yerde lazer var. Kafam bir çarpsa. Lan. Ben burası <laughs> boş zannediyordum. Oy. Ah. Geçtim. Arkadaşlar 3 dakika sonra ne yayını lan? Videoyu kapatacağım. Videoyla yayın aynı zaten. Ah. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandıralım. 526'ya geldik. Yani herhalde bitiririz. Yani bitiremeyiz. 3-4 videoluk yer var burada. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Lan niye çıkıyorum oyundan? Videoyu kapatacağım ben. Görüşürüz arkadaşlar.